Bithero Kripto sunar.
Yukarı Tokyo Garaj'dan herkese merhaba. Uzun zaman oldu. Peki bu sezon bizi neler bekliyor? Bu sezona bana en çok sorulan sorulardan bir tanesini yanıtlayacak video çekme kararı aldım. Dogukan, kaç tane araban var? Bitmiş, bitmemiş bütün arabalara gidelim bakalım. Hızlıca üzerlerinden geçelim. Bu kadar araba yaptık, bu kadar uğraştık. Peki nelerle uğraştık? Ama şöyle yapacağız. Buradan çıkalım da arabaların başına gidelim. Evet, araçlardan en babasıyla başlıyorum. Çünkü bu aracın ismi Muhittin. Namı diğer Air Pala. Dedemin ismini koydum. Dedem sağlam Amerikancıydı. Ben de onun Nova'sında büyümüş birisiyim. O yüzden onun anısına iki tane erkek isimli otomobilden bir tanesi olarak Muhittin'i isimlendirdim. Araç faal bir araç. Motoru çalışır durumda. Hali hazırda muayenesi var. Fakat şu anda koşuşturmalarımdan dolayı kapalı yerde bıraktım. Ama biraz tozlandı. Fakat bunun tozlanıyor olması beni üzdü. Çünkü beni her ne kadar seven çocuklar da olsa üzerine parmaklarıyla isimleri yazmışlar. Biliyorsunuz tozlu aracın üzerine isim yazmak bizim açımızdan eğlenceli olabilir ama araç sahibi için hiç eğlenceli olmuyor. Bu şu demek, bu araç maalesef bir kez daha bir pastacılar görecek. Ama ve lakin bu arabanın da bir takım sıkıntıları var. Ufak tefek revizyonlar görecek. Ne gibi? Ben bu araç iki bin yirmi iki yirmi dört yılları arasında çalışmıştım. Ve bu araçta çok güzel bir air sistemi var. Aircar Tekirdağ yapmıştı. Onu geliştirdik. Fakat bir dönem şöyle bir şey yaptım. Arabayı zıplatacak kuvvette bir air sistemi kurduk. Yani normal alışık olduğum pıst pıst gibi değil de ön tekerlekleri yerden kesecek kadar kuvvetli bir air sistemi yaptım. Fakat ondan çok kısa süreç içerisinde vazgeçtim. Çünkü arabanın panelleri büyük olduğu için ve eski bir araç olduğu için esneme çok arttı ve boyalarda çatlamalar oldu. Yani boya çatlarından kastım bu. Burası büyük bir panel mesela. Araba burkulduğu için şurada bir parmağımla temizliyorum.
Boya çatlağını göreceksin. Bunları maalesef ki yeniden boyayacağım. Bir de Amerikanlarda bir klasik daha vardır. Gerçi o bölümün özelliği olacak ama şuradan giren yağmur suyu, ki ben bu arabayı yağmurlu havalarda asla çıkartmıyorum ama ne zaman çıkarsam yağmur yağıyor, öyle bir durum var. Buradan giren su alt tahliye delikleri kapalıysa Amerikanlarda ilk olarak burası çürür arkadaşlar. Onlar da biraz başıma geldi. Buralar onarıma gidecek ne yazık ki. Şimdi bu sene onları toparlayacağım. Bu arada arabaya ben, Amerikanları bilirsiniz, klasik yağ akıtıyorsa her şey yolundadır. Bir tane firmanın reklam olmadığı için rahatlıkla söylüyorum. Keçe onarıcı yağ katkısını koydum. Ondan sonra yağ akıtması ciddi oranda azaldı. Neredeyse hiç yok. Ya da arabada yağ kalmadı, benim haberim yok. Kısacası tamamlanmış bir proje ama bunu güzelce bir derleyip toparlayacağız ve birazcık kullanacağım. Geçelim diğer araçlara. Burada bir tane doksan bir Toyota Cressida'mız var. Ruhsat sahibi ben değilim ama benim projelerim arasında. Biz bunu motor hasarlı aldık. Çok da fazla anlatmıyorum çünkü ileride izleyeceğiniz videolar içerisinde en azından göreceğinizi bilin istedim. Bu bilgiyi de neden veriyorum? Çünkü benim koyu takipçiler arasında abi biz yakaladık, videolarda gördük, bari bizi kandırma dedikleri için söylüyorum. Yoksa araç benim değil aslında ama benim projem. Videolarımda sıkça gördüğünüz Suzuki Swift. Bu da benim şahsi aracım değil, bu kardeşimin aracı. Fakat aslında biz bir arabamın paçalı diye formata başlamıştık. Ve bu araç normalde bizim ikinci pilot aracımız olacaktı. Fakat biz ilk bölümü konsepti anlatmak isterken takipçi dedi ki ya niye sen niye kendi tanıdıklarının arabasını yapıyorsun? <laughs> Ya bir konsepti anlatalım. Sırf o sebepten dolayı ben bu aracı yapmayı durdurdum. Takipçi araçlar almaya başladım. Şu an üzerinde çalışmakta olduğum bir araç var. Biraz fazla uzun sürdü ama önümüzdeki günlerde onu da göreceğiz. Kısmetse kardeşim için de bu aracı hazırlayacağım. Şimdi bir bak, bir de sonraki haline bakarsın çünkü bu şu anda dökülüyor. Bu arada tabii farlarım, stoplarım hepsi otoparça sandan geldi. Sayfasına girdim, siparişlerimi verdim. Ne kadar eksik kırım varsa hepsini değiştiriyorum. Yani en ince detayına kadar uğraşacağız. Tabii bu araçları takdir edersiniz ki hep kapalı garajlarda muhafaza ediyorum. Buradaki araçlarımız bitti. Geçelim başka garaja. Ve geldik diğer garaja. Burada da iki tane daha Nissan'ımız var. Bir tanesi Altima. Bu aslında benim bir arkadaşıma aldığımız bir araçtı. Bunun içerisine eski bölümlerde hatırlarsanız C A on sekiz motor swap'ı yapmıştım. Bu şahane bir sleeper dediğimiz gizli, hızlı koşan bir aile aracı oldu aslında. Dört kapı, içerisinde böyle güzel bir takım özellikleri var. Kısacası yabancıya gitmeyelim dedi. Arkadaşım satıyordu. Ben aldım. Bizim bünyemizde. Ama bunu biraz toparladıktan sonra yabancıya demeyelim ama hakkını verecek birisine satmayı düşünüyorum. Neredeyse hiçbir proje aracını satmayan ben diyorum ki bari artık benim yaptığım araçlarda sevenlerin ve kıymetini bilen insanların elinde olsun. Bunda bir takım güzel özellikleri var. Tabii ki, tabii ki güçlendirdik ama Fren sistemine yine ağırlık verdik. Durdurabileceğimiz bir fren sistemi koyduk. Bunun üzerindeki fren sistemi ne derseniz de benim Skyline daha henüz G T R olmadan önce R otuz üç iken onun üzerindeki fren sistemini aldık. Direkt bunun üzerine geçirdik. Bunun içerisinde güzel bir motor var. Onun yanı sıra body kit'i var ama body kit'i takdir edersiniz ki çok hasar gördü. E, ufak bir takım kaza demeyelim ama işte kaldırıma çarpmalar falan oldu. O yüzden yıprandı ama ben ne yaptım? Tabii ki güzel bir Uras body kit getirdim yurt dışından. Onu bu araca uyarlayıp uyarlamamak arasındayım. Ya uyarlayacağım bunu bambaşka bir hale getireceğim ya da bunu birazcık daha standarda çevireceğim. Onu da önümüzdeki günlerde belli edeceğiz. Kaputumuzda biraz hasarımız var. Kaput zaten aldığımızda çok macunlu bir kaputtu. Ya kaputu komple değiştireceğim ya da bakacağım onu o bölüme saklarım. Ee, gel. Pakize arkada nasıl duruyor bakar mısın ya? Pakize, Pakize çok başka. Pakize'yi de bitirdik. Pakize'yi de geçen sene baştan sona restorasyona aldık. Mükemmel bir motor yaptık. Bunun üzerine Skyline G T R R B yirmi altı motoru var. Biz bunu iki bin dokuz iki bin on yılında swaplamıştık ilk olarak. iki bin on yılından beri eskiden tek turboluydu. Sonra dedik ki özüne çevirelim, çift turbo olsun ama çift H K S kit aldık buna. H K S'nin bu motor için tasarladığı çok güzel yedi yüz elli beygire kadar destekleyen bir turbo kiti var. Onu koyduk. Rodajının son yüz yüz elli kilometresindeyim. Onu da bugün yarın bitirirsem Pakize'ye de şov yapacağız. Bu sene bir değişiklik yaptık. Bundan yaklaşık bir beş altı sene önceki jant rengine geri döndük. Şampanya rengi olsun dedik. O arada bronzdu. Bence güzel oldu ya. Fuarda da sergilemiştik. Tabii Bosch Car Service'de buna boya olarak öyle bir işçilik yaptı ki herhalde ömrü hayatının en güzel boyalarından bir tanesini gördü. Bu araba bu arada üçüncüye kırmızı boyandı. Yani üç kere boyandı bu araba. Hepsi çok iyiydi ama o güneş yok mu o güneş? O güneş ve hava şartları kırmızı boyanın içinden geçiyor. Şimdi buradan yukarı Tokyo Garaj'a geçeceğiz. Oradan da artık üstümü başımı değiştireyim. Bastırıp gidelim Skyline'ın Lexus'un başına. Hatta orada bir aracımız daha var. Çoğu kişinin bilmediği. Lafı yine balla kesiyorum. Yeni sezonda tabii ki destekçilerimiz var. Ve bugün sizlere sponsorumuz BitHero Kripto'dan bahsetmek istiyorum. BitHero yerli bir kripto borsası. yedi yirmi dört güvenli ve hızlı bir şekilde kripto para alıp satabiliyorsunuz. Ayrıca BitHero'da kolayca kripto para alıp satarken ekstra avantajlarınız da oluyor. Üye olduğunuzda, kripto para alıp sattığınızda ve hatta uygulamaya girdiğinizde her gün Hero puan kazanıyorsunuz. Peki bu Hero puanlarla ne yapabilirsiniz? Hero Club'da MacBook'tan kahve makinesine, iPhone'dan elektrikli kaykayına kadar birçok ödülü anında kazanabiliyorsunuz. Dilerseniz hediye çarkı veya kazı kazanla sürpriz ödüllere ulaşabiliyorsunuz. Siz de BitHero'ya üye olun, fırsatları kaçırmayın. Geldik öz hakiki yukarı Tokyo Garaja ve burada Fedai. Ford Ranger Wildtrak. Bu arabayı sıfır aldım. Daha henüz on beş ay kredisi var ama hiç olmazsa adının hakkını veriyor. Fedai ismini koydum ona. Duygusal bağ kuruncaya kadar ne isim koyacağımı bilmiyordum ama şimdilik Fedai. Çünkü hakikaten her yol şartlarında gözüm kapalı girebileceğim bir araç. Öyle bir araç oldu bu. Bu arabayı dört çarpı dört Gültaş'la beraber yaptık. Üzerindeki bütün tasarımları, her şeyi. İnanılmaz güzel bir araç oldu. Aşağı yukarı otuz bin kilometre yaklaştım. Oralarda bir yerdeyim ama o duygusal bağ kurdum. Ben bunu hemen hemen bir yıl içerisinde elden Çıkartırım diye düşünüyordum. Görünen o ki kullanmaya devam edeceğim. Çünkü gerçekten sevdim aracımı. Şu an günlük aracım bu. Hatta uzun yoldan yeni geldim. Yerde kamışlardan dikkatinizi çekmiştir belki. Ama pick-up'larda da bu araç araç ya, seviyorum arabayı. Şimdi üzerinden kısa öz geçiyorum. Çünkü Ranger'la güzel bir deneyim videosu çektim sizlere. Uzun uzun kullandım. Hakkında ne düşünüyorum? Olumlu olumsuz her şeyi söyledim. Benim şeffaflığımı zaten biliyorsunuz. Biraz sert bir video olmuş olabilir ama yine de çok beğendim bu aracı. Daha beraberiz. Şimdi buraya dönelim. Burada bir X-Max'im var. iki bin on beş model. Bu da hemen hemen yirmi bin kilometre civarında. Bu motor üzerinde de çok emeğim geçti. G P Composite'le oturup baştan sona bunu kişiselleştirdik. Çantasından rüzgarlıklarına, işte kaplamasını yaptık. Varyatörünü değiştirdik. Şimdi yakın zamanda yeni lastik aldım. Lastikleri değiştireceğim. Motosikletlerde lastik çok önemli arkadaşlar. O yüzden zamanı geldiği zaman uyarıldığında değiştirmekte fayda var. Seviyorum. Bir kere sola bir kere sağa yatırdım olduğu yerde. Onun dışında herhangi bir sorunu olmayan motor, muayyer. İstanbul trafiğinde işimi gördüğü kadar görüyor. X-Max'in bu Momo Design versiyonu çok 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 memnundum bunca zaman. Sadece yaşı gereği birazcık da C C yükseltmek istediğim için bir ihtimal Honda'nın A D V ya da X A D V serilerine bakmayı düşünüyorum önümüzdeki seneye. Bu sene belki Yamaha ile vedalaşabiliriz. Tam emin değilim. Şimdi buraya kamışlarımı geçtik bir yana. Geldik burada kırk altıya. Arkadaşlar kırk altı benim iki bin on bir yılında toplamaya başladığım yarış aracım S on dört olarak. Daha sonra belki videolarda izlemişsinizdir. R otuz üçe çevirdim. Bu çevirme bir R otuz üç. Yani farları, stopları. Bu araçla iki bin on iki yılından iki bin yirmi iki yılına kadar dönem dönem yarıştım. Bana Türkiye ikincilikleri getirdi, takımlar ikincilikleri getirdi ve bireysel yarışlarda birincilikler getirdi. Aslında çok severek kullandığım bir araç. Fakat şu anda motor yok. Çünkü iki kere yazılım sebeple S on dördümün üzerindeki motor kırılınca zaten madem yarışmıyorum dedim ve bunun içerisinden motor alıp ona koydum. İşte o motor da kırıldı falan filan derken bir mağduriyet yaşadım. Bu araçta şimdi farklı şeyler düşünüyorum. Tam satmak üzereydim. Hani yarışlardan madem çekildim, elimde külfet olmasın, kalmasın, biraz küçülmeye gideyim diye düşünüyordum. Eş dost arkadaş biraz kafamı değiştirdi. Dogukan, bugünün şartlarında yarış arabası hazırlamak hem çok maliyetli hem çok zor. Sen bence o aracı yürütmeye devam et dediler. Motorda değişikliğe gidip, şanzımanda değişikliğe gidip bir ihtimal yine sahalara döneceğim. Çünkü her türlü altyapıya sahibim. Etrafım jant lastik kaynıyor. Parçalarım var. Ya bu işten tamamen çekileceğim ya da adam akıllı döneceğim. Onu da bu seneki şartlar belli edecek. Fakat bu araç da faal. İçinde kafesi var. Koltukları var. El freni var. Yani her şeyi olan bir araç. Zannedersem bunu kısa zaman içerisinde dediğim gibi bir farklı bir swap'a geçeceğim. Buraya gelince bu benim hala açıklamadığım bir proje. Aslında bir nevi yol kat edilmiş bu bir proje. Arkadaşlar bu bir S on beş. Fakat neden başlamadım bu araca? Çünkü elimde bir sürü yapmakta olduğum araçlar vardı. Skyline'ı da bitirmeden yeni bir projeye girmek istemiyordum. Yani o ağırlıkta bir proje. Çünkü bu ciddi ciddi uğraştıracak bir proje arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz neden olduğunu. Yani Şu anda bu vaziyette bir araçtan bahsediyoruz. Bunun işi uzun. Bunun işi uzun olduğu için de Skyline bitene kadar başlamak istemedim. Kaç senedir yatıyor derseniz on altı senedir yatıyor ya. on altı senedir yatıyor. dokuz senedir de bu bahçede yatıyor. Bekliyor yani. Şimdi bitmiş araçlara gidelim. Bu arada her şeyi olduğu gibi gösteriyorum. Yani aracım tozluysa tozlu, ortam topluysa toplu, dağınıksa dağınık. Şimdi ışıkları yakacağım. Yıllarca çünkü videoları burada çektik biliyorsunuz. Burası benim hem biraz man cave hem kendimi geliştirdiğim. Bunlar da bak X-Max'in değişecek olan lastikleri. Bunlar da Metzeler. Geçen gün İzmir'de motolastikte durdum, aldım onları. Alef S on üç. Ben bu aracı iki bin on altı yılında aldım. Standart bir araçtı. Çok problemli bir araçtı. Ve Unique Design'a götürdüm. Unique Design'da bu aracı proje yaptık. Origin Lab bir body kit geldi. Üzerindeki body kit Japonya'dan orijinal olarak geldi. Ve iki bin on altı yılından beri kullanıyorum. Daha sonra forged bir motor yaptım. Hatta hızlıca bir açayım. İnceleme videolarında detayını gösteririm ama en azından böyle yaptıklarımı da bir parça paylaşabileyim. Zaten dikkat ettiyseniz Şimşek McQueen tasarımını yaptık. Çünkü geçtiğimiz Haziran'da efsane bir Japon festivali gerçekleşti biliyorsunuz. Japon Otomobil Festivali gerçekleşti. Oraya da araçları giydirirken, tasarlarken bu araç o şekilde gitsin. Küçük genç kardeşlerimi düşündük orada. Bunun da acayip bir tasarımı var. Bir ninja anime tasarımı var. Tabii ki Koray İşler yaptı bütün kaputların altında olduğu gibi. Forged bir C A on sekiz motoru var bunun. bir sekiz ama yeni nesil G yirmi beş Turbo ile gerçekten çok ciddi güçler çıkarabilecek potansiyelde. Ya şöyle söyleyeyim. Çok istersek bu arabayı sıkıştırır. dört yüz elli, beş yüz, altı yüz hatta böyle bir sekizden N O S falan basarsam Meray Servis'in aracı gibi inanılmaz güçler çıkartabilir diye düşünüyorum. Altyapısı buna müsait. Her şey var. Kolu, pistonu, yatakları, her şey özenle yapılmış bir motor. Tabii ki Meray Servis yaptı. Hatta beraber torkladık ettik. Ama tüm araçlarımın arasında her ne kadar arkadan itişli olsa da tek yanlayamayacak, drift yapamayacak otomobil bu. Çünkü üzerinde şu anda açık diferansiyel var. Kilitli diferansiyel olmadığı sürece bir aracın drift yapma olasılığı pek yok açıkçası. Arkada da tabii ki A E seksen altı. Benim araçlarımın özel hayatımla ilgili isimlendirmesi yok. Bir tek Muhittin, dedemle alakalı. Çok duygusal anıma denk geldi. O yüzden bu araçta hani bir isim koyamadım. Bu A E seksen altı Killer Panda olarak hep kaldı ve o maskotla özdeşleşti. Ve çok başarılı ilerleyen bir proje oldu. Bu benim bitirdiğim en değerli projeler arasında tabii ki. Biliyorsunuz samanlıktan çıkardık bu aracı. Baştan sona yaptık. Tam bir Ar-Ge aracı. Buna çok değişik bir motor oturttuk. Hemen onu da açıp göstereceğim. İç tasarımı vesaire her şeyi çok güzel oldu bu aracın. Fakat bu araba hala daha muayeneye geçmedi. S on üç geçti ama bu araçta ya çok ufak tefek eksiklikler yüzünden tamamlayamadım. E, ama onu da bu sene yapacağım. Sokaklarda görmeyişinizin sebebi o. Öyle ufak tefek video çekimleri için hani risk aldık, kapının önünde buralarda bir şey yaptık ama onun ötesine de geçmedik. Yani o da hem riskli hem de gerek yok. Clio'nun sesi geldi. Clio, birazdan onu da görmeye gideceğiz. Bu T S X sekizleri bayağı bir aradım. Buna <laughs> geldim diyor. İyi gelsin bakalım.
Clio bir kandaydı da. Ve tabii ki Clio Williams. Bahsine girerim, gazladı. Gazlamadıysa adam değilim. Gazladın değil mi? Yok mu? Koku öyle gelmiyor da.
Yok yok, valla Engin'e <laughs> beraber geldik.
<laughs> Engin yok ki ortada, beraber geldik dedin.
Merhaba.
Engin daha siteye giriş yapmadı. Clio Nazlı. Adı gibi Nazlı. Çünkü bu arabanın ben doksan dokuz yılından beri sahibiyim. Clio benim ilk arabam ve her şeyi öğrendiğim bir araç. Modifiye nedir? Restorasyon nedir? Tamirat nedir? Bana her şeyi öğreten araç o olduğu için Clio'dan hiçbir zaman vazgeçmedim. Bugünkü bütün tecrübelerimi, bilgi dayanağımı bu arabaya borçluyum. Ama adı gibi hakikaten Nazlı. İşte bu arabada ne yaptım? Yıllarca turbo sistemi yaptım, N O S sistemi yaptım, atmosferiye döndüm ve en son kendi üzerindeki makineyi oldukça geliştirdim. İleriki dönemlerde açıklamayı düşündüğüm bir fantezim var. O da iki litre iki yüz beygir civarında bir tonun altında olan bir araçtan bahsediyoruz. iki yüz beygir bekliyorum ben bu araçtan. Aynı şekilde A E seksen altı da öyle. İçerisinde iki litrelik bir Japon motoru var. O da bir tonun altında ve iki yüz beygir civarında. Fakat bu iki motor arasında bir tanesi mühendisi tork üzerine ağırlıklı, öteki devir üzerine. Peki ben bu iki aracı da projelerini tamamladım. Bu iki araç karşı karşıya geldiği zaman ne yapacaklar? Ben bu iki aracı yarıştırmayı düşünüyorum. O yüzden önümüzdeki günlerde bu araçların birazcık daha böyle geliştirmelerini tamamlayacağım. Bu aracın mekaniğini bitirdim. Dışını bitirdim ama iç tasarıma girecek. Bu araç da iç tasarımdan sonra tamamlanmış projelerden bir tanesi olacak. Benim projeleri yaparken bir takım prensiplerim var. Nedir o? Tamam, bu arabayı ben güçlendirdim ama güçlendirdikten sonra bu arabayı durdurabilmek ve virajları çevirebilmek lazım. O yüzden ilk yaptığım çalışmalar frenleri büyütmek oldu. İyi bir amortisör sistemi koymak oldu. Bilstein amortisör sistemi var bu araç üzerinde. Ve tabii ki lastiklerim bu kadar az kiloda bu kadar yüksek performans gösteren bir araçta ister istemez semi-slick lastik kullanıyorum. Hot hatch, yani bu tarz arabalara söyleniyor. Hot hatch kullananlar iyi bilir. Bu araçlarda hafif olduğu için ve ağırlık dağılımından dolayı iyi lastik bulmak zor. Yani en iyi lastiği aldım koydum bu arabada işe yaramayabiliyor. Yıllarca tecrübe ettim. doksan dokuz yılından beri zannedersem en iyi tutan lastikler bu araç üzerine semi-slick lastik oldu. Hani reklam falan diyor, onun için lastik markalarına girmedim. Ama yakından gösterebilirsin. A E seksen altıdan çıkan eski motor, geliştirilmeyi bekleyen fren sistemlerim vesaire derken bu araçta da mesela ne yaptım? İlk olarak fren sistemini geliştirdim. Amortisör sistemini geliştirdim ve tabii ki lastikleri de. Ancak bu arabanın özelinde şu an üzerindeki jant lastik ebadı çok doğru jant lastik değil. Şov amaçlı olduğundan dolayı bu jant lastik var. Ama performans sergileyecek olduğum zamanlarda bu ölçüleri kullanmıyorum. Bunlar bu araç için doğru ölçüler değil. Hakeza A E seksen altıda da öyle. E sonuçta olduğu gibi A E seksen altının da bütün alt yürürü baştan sona yapıldı. Yine onun üzerinde semi-slick lastikler var ve tabii ki onun da frenleri geliştirdim. Normalde arkaları kampana, önleri de küçük disk frendi. Önleri bir parça daha büyük fren diske G T S versiyonuna çevirdim. Arkalarımızda disk fren. Atladım geldim Bosch Car Servise. Çünkü diğer araçlarımız da burada. Karşımızda Sakura.
Gel anlatayım şimdi. Sakura bizim en hızlı ilerleyen araçlarımızdan biri. Aşağı yukarı on on bir bölümde bitireceğim demiştim. Aslında on on bir bölümde bitiyor olmasından ben çok memnun değilim. Çünkü çok fazla detay kaçıyor. Videoları mümkün olunca uzatmamaya çalışıyorum ama işte işçilikler kaçıyor vesaire. Fakat çok hızlı gittik bunda. Sakura bitmiş bir aracımız değil. Sakura'nın biraz sonra göreceksiniz arka tampon eki gelecek. Ondan sonra mekaniği tamamlanacak. İçerisini A Y G Auto Design'da yapmıştık. Çok güzel, çok başarılı bir iç tasarım yapıldı. Ondan sonra da Subi Garage'a gittik. Subi Garaj bir sistem yaptı buna. Ya bakın ben bunu anlatamam. Bugüne kadar dinlediğim en temiz ses sistemi. Bir an önce bitsin, yolda müzik dinleyeyim istiyorum. Şimdi gel birazcık detaylara girelim. Çok sıra dışı bir karbon kaput çalışması yaptık. Forged karbon. Şu beyazları koyduk. Ya koyup koymayalım arasındaydım. Bir ihtimal onları kaldırabilirim. Tabii onları kaldırmak böyle çekip almak gibi olmuyor. Yeniden işlemeye girecek. Burada biraz kararsızım. Hatta siz de fikrinizi belirtin. Çünkü Forged Carbon bence inanılmaz havalı bir çalışma. Fakat şunları yaptığıma biraz kendimi arada kaldım, emin değilim. Şimdi fuara yetişsin diye böyle bastık. Ben de basık araç seviyorum ama bu kullanılacak basıklıkta bir araç değil. Bu fuar için basılmış bir araç. Jantları da elimde buna uygun jantlar tek bunlar vardı. Fuara yetişecek. O yüzden koyduk. Bakın arabanın E T ayarı bu işte arkadaşlar. Ön tarafın E T'si uyuyor ama arka taraf uymuyor. Bu araçta biz E T ayarı ile ilgili, jantın E T uyumu ile ilgili sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi gelelim bunun kaput altına. Yine fuara yetişsin diye motoru anlık olarak içerisine attık. Arkadaşlar aslında mekanik bölümünü biz daha yayınlamadık. Bu motor da buradan çıkacak. Fakat bu sizin alışık olduğunuz iki J Z'ler gibi bir motor değil. Hatta iki J Z de değil. Bence sürprizi kaçırmayayım. Sakura ile ilgili bir sonraki mekanik içerikli bölümü kaçırmayın. Yine eleştiriler arasında buraları fuar öncesi beyaz halini görmüştünüz. Bunları da siyah çevirdik. Zaten olması gereken oydu. Kısacası bu araç üzerinde de devam edeceğiz. Tabii ki G T R kanalın amiral gemisi. Şimdi G T R'da haldır haldır çalıştık, fuara yetiştirdik. Arkadaşlar G T R bitmedi. Zaten bitemezdi. Çok işimiz var. Fakat fuara yetiştirmemiz gerektiği için dış kozmetiğini tamamen bitirdik. Çok yorumlarda gördük. Yok işte araba duman atıyor, kayış sesi geliyor, zor çalışıyor. Arkadaşlar araçta zaten base map bile yoktu. Sadece start verebileceğimiz kadar basit bir yazılım attık. Motor çalışsın, yağ kaçağı var mı yok mu onları görelim diyeydi. Bundan sonraki bölümlerde tabii ki mekanikle ilgili tamamlamalar yapılacak. İşte dört çarpı dört sistemi yapılacak. Frenler güçlendirilecek. Bu frenlerin takdir edersiniz ki böyle bir motor durdurma şansı yok. Bu aşamalar devam edecek. Hatta ve hatta biz ön fiber çalışmalarımızı bitirmiştik ya. Ben size tüyoyu vereyim şimdiden. En azından bu bölümü izlemiş olanlar bilsin. Arkadaşlar yani Z iki'nin altında fiber değil, karbon fiber var. Siz anladınız mevzu yani. Daha çalışmalarımız devam edecek. İç tasarımı son bölümde kaynadı. A Y G Auto Design aracın içerisinde uçurdu. Şamil Usta uçurdu. Fakat göğüste yapılacak çalışmalar var. Kısacası G T R'ın daha bayağı bir işi var. Onu söyleyeyim. Yani bölümlerimizi görmeye devam edeceğiz. Hatta biraz sonra bir cold start'ta yapacağız. Çünkü biz tabii ki rodaj ayarını yaptık ama önümüzdeki mekanik bölümlerden bir tanesini de izliyor olacaksınız.
Bir diğer aracım Küçük Enişte. Biz Küçük Enişte projesine aslında başladık. Fakat videoyu tam koyacaktım ki çok fazla kişi şunu söyledi. Ya dedi işte daha arabalarını bitirmedin niye başlıyorsun vesaire falan filan. Bir türlü videoyu paylaşamadım ama önümüzdeki günlerde açmış olacağım. Küçük Enişte'de de yol alıyoruz bu arada. Bu bir Piaggio Porter. Aslında Daihatsu Hijet'le aynı. Yani bu da bir Japon aslında. Bu projeyle ilgili enteresan bir çalışmalar var kafamda. Tabii ki bu gördüğünüz alakası olmayacak bittiğinde. Bu da araçlarımızdan bir tanesi ama aralarda bahsettik. Bunu katılda paylaştım önceden. Hani katılda çünkü yoklama yapmıştım. Bu arada katılda mobil uygulamadan da artık katılabiliyorsunuz. Ee, orada paylaştığım için bilenler var. Ee, önümüzdeki günlerde bunu da paylaşıyor olacağız. Ne yapacağıma gelince burada da bir tüyo vereyim. K-Truck diyeyim. Anlayanlar anlamış olsun. Geçelim diğer araçlara. Haydar. Viano. Haydar benim aslında ilk V I P aracımdı. Konser takvimimin çok yoğun olduğu dönemlerde artık böyle sürekli V I P araç kiralamaktansa kendi aracımı almayı ve onu V I P yapmayı tercih etmiştim. Yaklaşık değil, tam on sene kullandım arkadaşlar bu aracı. İnanılmaz ekmeğini yedim ve araçlarımın arasında hakikaten vatana, millete en çok faydası olan aracım bu oldu. Çünkü ben bu araçla yangında yardıma da gittim. Depremde yardıma da gittim. Çok insanın hayatına dokundu bu araç. İşte su depoları taşıdım üstünde, ne bileyim elektriği olmayan insanlara elektrik çekmeye gitti. Yani kısacası normal bir vatandaş gibi, yardımsever vatandaş gibi bu araçla biz çok yollara çıktık. Haydar'la ben aşağı yukarı üç yüz bin kilometreye yakın yol devirdim bugüne kadar. Fakat bu aracı artık elden çıkartmam gerekiyor. Çünkü hem benim biraz daralmaya gitmem lazım. Gördüğünüz gibi çok fazla aracım var. Biraz bunları çevirmem ve yeni projeler için kendime biraz gelir sağlamam gerekiyor. Dolayısıyla Haydar ile Altima'da bitmiş bir proje. İkisini elden çıkartmayı düşünüyorum. Zaten Altima'yı çıkartacağımı söylemiştim. Bugüne kadar bunu elden çıkartamadım çünkü hala ekmeğini yiyorum. Hala kullanıyorum. En son sağ ve sol tamponları uçmuştu. Biz bir işe gidecektik falan. Öyle bir talihsizlik geldi başımıza. Şimdi onlar yenilendi. Tahmin ediyorum önümüzdeki günlerde bunu da elden çıkartmak durumunda kalacağım. Tabii aracın içerisindeki çok özel ses sistemleri kurmuştum. Focal'in işte üç yollu karbon serisini falan koymuştum. Çünkü disk jockey olduğum için ve yolda giderken işte çalacağım parçaları o şekilde dinliyordum. Hepsini söktüm tabii onların. Onlar çünkü artık başka araçlarımda değerlendirdim. Kısacası bunu piyasanın altında bir rakamda elimden çıkartacağım. Bunun dışında ne kaldı geriye? Babamdan bana kalan Tek miras araç Honda Prelude. Onun dışında bütün bunların hepsi benim kendi alın terimle hayatıma aldığım araçlarımdı. Fakat Honda Prelude aslında bana değil tüm Türk milletine miras kalmış bir araç. O da şu anda burada Bosch Car Service'te bulunuyor. Prelude'ün burada durmasının sebebi ise bürokratik sebepler. Çünkü biz Prelude'ü şimdi müzeye yerleştireceğiz. Müzeye yerleştirmek için de bir tören düzenleyeceğiz. Bu tören esnasında bu araçla emeği geçen birçok kurumun orada olmasını planlamaya çalışıyoruz. O da önümüzdeki günlerde gerçekleşmiş olacak. Belki de ben bu videoyu paylaşana kadar gerçekleşmiş olabilir. O biraz durumlarla alakalı. Hadi Prelude'ü de görelim. Her ne kadar R otuz dört G T R'ın evrak üzerine sahibi de olsam da aslında o hepimizin birlikte başardığı bir proje. Sizden aldığım motivasyonla, ustaların desteğiyle o şekilde gerçekleştirdiğim bir proje olduğu gibi aynı şekilde Prelude de Türkiye'nin arabasıdır. Bu araç her ne kadar yine babamdan biz aileye miras kalmış olsa da aslında bu bizim aile olarak Barış Manço severlerle paylaşacağımız bir araç. Türkiye'ye getirme sebebimiz de o oldu. Haliyle bu araçta en büyük benim değerim mümkün olduğunca aslına sadık kalmak oldu. Şuradaki etiketine kadar sökmedik ama aracı bir şekilde boyadık. Üzerindeki lastikler hala babamın kullandığı lastikler. O şekilde sakladık. Örneğin bunları gerçi videolarda anlattım ama ilk defa izleyenler için söyleyeyim. Mesela stop lambası kırıktı bu aracın. Ya gittik stop lambasını bulduk. Yine orijinal kasa üzerinden tamiratını sağladık, bitirdik. Şu an çalışmayan hiçbir parçası kalmadı. Tek bir buton takılıyordu. O da sunroof düğmesi. O da onarımda. O da takıldıktan sonra bu araç tamamıyla yüzde yüz fonksiyonel çalışır halde müzeye yerleştirilmiş olacak. Geriye bir tek Lada kaldı. Şu an Lada'nın başına gidemiyorum çünkü Lada bizim rafa kalkmış bir projemizdi. O zaman da hatırlayacaksınız. Lada'yı ben iptal ediyorum demedim. Rafa kaldırıyorum demiştim. Lada'da ise ilk başladığımız yere döndük. Aldık aracı Ankara'ya götürdük. Çünkü benim sevgili arkadaşım Erhan, ya Dogukan dedi, ben Lada'ya çok yükseldim. Sen bir getirsene onu bana dedi. Onu da o şekilde yaptık. Hatta Enes'le de konuştuk. Enes'ten de icazet aldım. Çünkü o proje çok yer dolaşmıştı. Fakat Lada benim aslında vazgeçmemem gereken bir proje. Eğer ki onu fizibilite raporuna dökersek ben zaten o projenin ismini koydum. Financial Mistake, yani finansal hata. O proje üzerinde finans olarak bakarsak asla devam etmememiz gerekiyor. Fakat eğer hayallerimizin peşinden gideceksek, hayallerimizin peşinde nelerden feragat ederiz düşündüğümüzde evet dedim, ben Lada'ya devam edeceğim ve Lada projesini olduracağım. Bunların dışında görmediğiniz bir R X sekiz projemiz var. R X sekiz projesinin ruhsat sahibi ben değilim ama proje sahibi benim. Onu da zaten önümüzdeki iki bölüm içerisinde izlemiş olacaksınız. O projeye de başladık. Hızımızı almaya devam ediyoruz. Peki bu araçlar ne olacak? Arkadaşlar benim çocukluk hayalimdi yarın öbür gün bir otomobil müzem olsun diye. Tabii hayat bize şartlar olarak ne gösterir bilmiyorum. Ben istiyorum ki araçları yapalım. Çünkü yaptığım araçların büyük bir oranı ikonik araçlar ve bunlar sergiye açılsın istiyorum. Kalıcı olsun istiyorum. Sonuçta hepimiz göçeceğiz ama onlar kalacaklar. İstiyorum ki bu değerler kalıcı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize Allah hayallerinizi gerçekleştirmeyi nasip etsin. Hak eden, gönlünü vermiş, emek vermiş herkesin hayallerinin kavuşmasını diliyorum. Kontrol edin. Lütfen abone olmadıysanız abone olun. Çünkü sizin abone olmanız benim en büyük motivasyon kaynağım. Hatta zili de açın çünkü bildirimler gelmeyebiliyor. Ayrıca katıl butonu da mobilde açıldı. Oradan da katıl butonuna basıp videoların uzun hallerini veya paylaşmadığımız kısımlarını görebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.
Bithero Kripto sunar.